Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Cardano ADA Coin'i inceleyeceğiz. ADA Coin'in bir grafik analizini yapacağız. Yani iki tane göstergemizi kullanacağız 4 saatlik grafikte. Öyle bir bakacağız ADA Coin'e. Sonrasında buradan da bir de şeylerine bakarız. Hangi piyasalarda listelendiğine falan. Sonrasında da videoyu kapatırız çünkü çok uzatmak istemiyorum. ADA Coin'in şu anki piyasa değeri 8.48. ADA Coin burada iki tane göstergemizde yukarı kesmiş, yani yükseliş sinyalini vermiş iki tane göstergemizde. Onun sonrasında bir bakacağız. Şu an bakmıyoruz. Bir şuraya bakalım, sonrasında bakarız, oraya geçeriz. ADA Coin'in sözleşmeleri Velas ile var. ADA Coin hacmi olarak %6 yükselmiş. Şu anlık büyük bir yükseliş yok. En son %3 yükselmiş. Şurada dolaşan arzı, toplam arzı, max arzı falan var. Bunlara bakabilirsiniz. Buraya geçiyorum çünkü burada zaten inceleyeceğiz grafiğimizi. ADA Coin'in falan fiyat tahminleri falan, ADA Coin'in nedir, ADA Coin'in kurucusu falan filan. Buradaki bilgileri tek tek siz okuyabilirsiniz. Ben okuyup videoyu uzatmak istemiyorum. ADA Coin kaç tane mağazada listelendiğine bakalım. 100'ü geçiyor şu anda. 200'ü de geçer. Çok mağazada listeleniyor. 300 341 tane mağazada listeleniyor şu anda ADA Coin. Güzel bir rakam. Bir bunların başına Binance'da listeleniyor. Coinbase Exchange'de listeleniyor. Hacim olarak en yüksek bunlar. KuCoin'de, Gate.io'da, Bithumb'da, Kraken'da, Huobi Global'da falan filan gibisinden yükseliyor. Ay, listeleniyor. Buradan mesela Binance kullanıyorsanız fiyat olarak kaç para olduğuna buradan bakabilirsiniz. Mesela Binance'daki fiyatı 8.48, Coinbase'de 8.47. Bunları tek tek inceleyebilirsiniz. KuCoin'de de 8.47 mesela. Hacim olarak da inceleyebilirsiniz. Burada tek tek hacimleri de var. Yüzdelik hacimleri de yanında duruyor. Onları da tek tek siz inceleyebilirsiniz. Sonrasında da burada da zaten güven dereceleri var. Yani o market güvenilir mi değil mi diye burada tek tek yazıyor size. Mesela Bithumb'ı güvenilir olarak göstermiyor. Huobi Global'da. Sonrasında başka da yok. Daha var da hepsine tek tek bakamayız. İşte bunları siz kendiniz bakabilirsiniz hangi mağazadan aldığınıza falan. Buraya geçiyorum şimdi. İki tane grafiğimizde iki tane gösterge kullanacağımı söylemiştim 4 saatlik grafiğimizde. Biri RSI, biri de MACD göstergesi. Bu ikisi de yükseliş sinyalini çoktan vermişler bize ve %5'lik bir yükseliş olmuş. Onu da size şöyle göstereyim. Şurada vermiş işte %5'lik bir yükseliş olmuş. Keşke kapatmasaydım.
%5'lik bir yükseliş olmuş burada. Henüz bir düşüş falan söylemiyor iki tane göstergemizde. Hatta yükselişin devam edeceğini söylüyorlar Cardano'da. Onu da nereden anlıyoruz? Burada mesela RSI'mizi girdikten sonra bu mor çizgi sarı çizgiyi yukarıya doğru kesmiş, görüyorsunuz ki. Bu da ne demek oluyor? Yukarı doğru kestiği için yükseliş sinyalini vermiş oluyor bize. MACD göstergemizde de aynı şekilde. Sarı çizgiyi mavi çizgi yukarı doğru kestiği için bu da bize yükseliş sinyalini vermiş oluyor. Ve de yükselmişler. Şunları sileyim. Şu an herhangi bir düşüşe de yaklaşmıyorlar. Mesela şurada gördüğünüz gibi bayağı bir yukarı doğru çıkmış RSI'nin mor çizgisi. O yüzden herhangi bir yükselişin geleceğini de düşünmüyorum ben şu anlık. Bir kaç seviyelerine kadar gelir biliyor musunuz? Şöyle bir şey alalım. Yatay ışın değil, yatay çizgi alalım. Bir en az bu seviyelere gelir. O da en az. Yani yüzde kaçlık seviye oluyor? %8'lik. Bu en az geleceği seviye. Şurada, şuradan, şurada, şuraya da gelebilir. Bu da en yükseğe gelebilecek seviyesi, yani %14'lük seviye. Cardano en fazla %8'lik, en fazla da en az %8, en fazla %14'lük bir yükseliş yapacak diye düşünüyorum. Şu anlık fiyatı 49.17, 50.46'ya kadar yükselir diye düşünüyorum en az. Burada da fiyatlarını siz bakabilirsiniz. Şu anlık diyeceklerim bu kadar. Yükselişe devam eder. Herhangi bir düşüşün geleceğini düşünmüyorum. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.